Böyle bir şey değil. Böyle bir şey değil. Hipnoz böyle bir şey değil. Kimseyi böyle hipnoz alamazsın. Hipnoz sözle yapılır. Bu sözü televizyonda söyleyebilirsin, radyoda söyleyebilirsin, internette söyleyebilirsin veya bu sözü kağıda yazabilirsin. Hipnoz sözle yapılır, sözle yapılır. <laughs> Bir şey öğrenebilir miyim, bir şey kapabilir miyim diye düşünmeleri. Ki insanların ayıp kabul ettiği bir sürü şey var. Ayıp şeyler kabul edilmesiyle beraber tabii toplumda bir tabu olmuş. Uzmanlar arasında yaptığımız bir takım bazen toplantılarda, seminerlerde dahi cinsellik slaytını açsak dudak ucundan gülümsemeler, konular ilerledikçe kıkırdaşmalar olur. Diyor ki yahu diyor hocam diyor bir kış kış depresyon, siz psikologsunuz diyor. Kış depresyon vakti diye diyor biliriz normalde diyor. Sıcak daha berbat diyor. E dedim günah işleyenler yani kötü insanların cehenneme gönderilmesinden bahsediliyor yani Yüce Yaradan. Öyle olsaydı kış mevsiminde yaşatırdım derdi yani. Sıcak bir insanın psikolojisini daha çok bozar, soğuk mu bozar falan. iki, bir.